Selam arkadaşlar. Şu anda Murano adasındayız. Buranın meşhuriyeti neydi?
Cam işçiliği.
Değil mi? Aynen. Sadece cam işçiliğiydi herhalde.
Allora, italiani, alziamo le mani per coloro che parlano l'italiano. Grazie. English speakers, raise your hands up. Oh, alguien habla español? Por favor.
İspanyollar çok sayıda çıktı.
Okay, let me start with English. So, good morning, welcome to the island of Murano. Welcome to the Glass Factory. In this factory, our main production are the typical Venetian blowing chandeliers and the drinking glasses in collaboration with our artist. Our artist's name is Mariano, and Mariano right now is showing you the oldest technique that we discovered on the island. The blowing technique. So right now, Mariano will blow a flower vase for you. With the blowing technique, we are able to make and produce all the hollow objects inside. This is a glass technique based on the use of a blowing pipe. The temperature inside the oven, 1200.
Normalde burada video çekmek yasakmış. Biz yine de şuradan şöyle hemen almaya çalıştık. Bunların fiyatı herhalde daha pahalı. Çünkü en küçüklerinki bile 60 euro, 80 euro falan da çok minnak şeyler. Bunun üstüne de fiyat yazmamışlar yani. Herhalde ben olsam ben de <laughs> yazmazdım. Ha, şunun üstünde yazıyor. 440 euro şu arkadaşlar. 440. Bunları nasıl buldun Mücahit?
Muhteşem.
<laughs> Muhteşem gerçekten ya. Ha, İçeride normalde video resim çekinmek yok, yasak. Sözde işte onların kendi böyle eski el işçiliği şey gösterisiydi. Gösteriyi çekebildik. Ama içerideki ürünleri çektirmediler. Sözde onlara özelmiş. Ama ben Türkiye'de de aynı şeyleri gördüm yani. Hani öyle bir ayrı bir görmediğimiz bir cam işçiliği görmedim yani.
Yani Türkiye'de de yapılıyor cam işçiliği ya.
Standart bir cam işçiliğiydi.
Yani şey yok yani.
Aynen.
Buradakiler biraz çok aşırı pahalı olduğu için bilmiyorum yani. Çünkü aynısını başka yerde bulabilirsin diye mi fotoğraf çektirmiyorlar acaba?
Ya da aynısını yaparlar. Ha, kopyalarlar da aynen.
Ha, kopyalarlar da bir de aynısını başka yerde bulabilme ihtimali var mı diye.
Aynen.
Mesela bence bulunabilir yani. Biraz
Aynen öyle. Neyse.
bir tanesi kaç paraydı? 440 euro.
Evet.
Yani çok uçuk bir fiyat.
Çok saçma bir fiyat yani. Aynen.
Bilmiyorum.
Neyse devam. Arkadaşlar burası da o bizim olduğumuz yerdeki gibi ocak yani. Buralarda da yine cam işçiliği yapıyorlar. Arkadaşlar buradaki bu deniz kısmında, yani su kısmında diyeyim artık. Bu anlaşması olan botlar hariç, gemiler hariç hiç kimse suya giremiyor. Yüzmek için giremiyorsun. Sörf yapacaksan giremiyorsun. Direkt ceza kesiyorlar.
Yani o serbestlik yok. O muhtemelen böyle sahil kenarlarında yüzmesi serbest olan yerlerde sadece yapılıyordur. Buralarda engellemişler. Çok da iyi olmuş aslında. Sırf böyle şeyleri engelledikleri için muhafazakar kesimden de insanlar buraya bir tık daha rahat gelebilir. Bir tık diyorum. Çünkü onun haricinde illaki gezen insanlar var, turistler. Ama güzel de olmuş yani. Karmaşığı engellemişler. Yoksa burası bence bu kadar cezbedici olmazdı yani. Evet arkadaşlar, manzara güzel. Burada güzel. <laughs> Venedik'in kendi kısmında o turistik merkezi. Yani evet, orada da botlar falan vardı ama bura daha hoşuma gitti yani. Hem sakin. Orası çok yoğun. O yüzden olsa gerek belki de böyle sanki kendi bulunduğumuz şehirden hiç gitmemişiz gibi bir his vermişti. Ama burası güzel. Devam ediyoruz. Şu an Murano adasını geziyoruz ve o cam işçiliği haricinde pek bir şey göremedik. Farklı bir şey göremedik. Ama güzel mi? Güzel, sakin. Tabii bugün tadilat var. O yüzden onun sesine bir şey diyemeyeceğim ama ortam sakin yani. Yoğun olur diye bekliyorduk ama o kadar da yoğun değil. Sokaklar bayağı boş. Burada oteller de var burada adanın kendisinde. Ona rağmen otel yani, değil mi? Sokaklar boş ya yani.
Evet, şu anda buralar boş.
Tekten tükten yürüyen var.
Bir içerilere de girelim bakalım.
Ha aynen, içerilerde bir bakalım bir orada ne göreceğiz.
Evet.
Ama güzel, sakin bir yer. Böyle küçük küçük evler var, renkli renkli. Ama asıl Murano adası daha çok renkleriyle meşhur. Kendimiz çıkıyoruz <laughs> karşıdan.
Aa.
Arkadaşlar bunlar da herhalde buraya sergilensin diye koymuşlar. Çünkü şöyle göstereceğim. Burası bildiğiniz bir sokağın girişi yani. Dükkan falan değil. Şükür ki sergi için koymuşlar. Çünkü bu Murano adasının bilindik bir kanunuymuş herhalde. Hem Murano hem Murano adasında normalde böyle video falan çektirmeyi pek sevmezlermiş. Ürünlerin daha doğrusu. Ama bunu koymuşlar yani. Bakalım. Arkadaşlar şöyle maskeler. Buranın maskeleri meşhur. Malum karnaval vesaire bunların işi.